Selam arkadaşlar. Üçüncü üniteye başlıyoruz ve ilk konumuz da olasılık konusu. Şimdi olasılık konusu olunca basit olayların olma olasılığını inceleyerek başlayacağız. Öncelikle olası durumları konuşmamız lazım. Olası durum nedir? Yani bir olayın gerçekleşmesinde ortaya çıkabilecek tüm durumlara biz olası durumlar diyoruz. Şimdi aşağıda bize eşit bölmeli bir çark verilmiş ve her bölmesinde de bir tane sayı yazılıyor. Bu çarkı rastgele çevirip durdurduğumuz zaman ibrenin gösterdiği sayının ondan büyük olma olayına ait olası durumları ve sayısını bizden istemiş. Yani aslında burada bir şartı var. Sayıların ondan büyük olması gerekiyor. Şimdi bakalım sırasıyla sayılara. üç ve sekizi alamıyoruz çünkü ondan küçük. Burada on üç sayısıyla başlayalım. yediyi alamıyoruz ondan küçük olduğu için. on beş sayısını alabiliriz ondan büyük. yirmi dördü alabiliriz ondan büyük. kırk sayısını alabiliriz ondan büyük ve otuz iki sayısını alabiliriz ondan büyük. Yani başka bir alacağımız sayı kalmadı. Neymiş o sayılar? on üç, on beş, yirmi dört, kırk ve otuz iki sayıları olarak karşımıza çıktı. Peki kaç tane bunlar? Sayısını yazınız demiş. Baktığım zaman bir, iki, üç, dört, beş tane burada söylenilebilir. Yani ondan büyük olma olayına ait olası durumlar beş tane olarak karşımıza çıkıyor. Devam edelim. Olası durumları karşılaştırma kısmına geldik. Şimdi bir olaya ait olası durum sayısı başka bir olaya ait olası durum sayısından fazla olabilir. Biz buna daha fazla olasılıklı durum diyeceğiz. Ya da daha az olursa daha az olasılıklı diyeceğiz. Eğer durum sayıları eşit olursa da eşit olasılıklı durumlar diyeceğiz. Yani soruda bunu nasıl kullanacağız dersek aşağıdaki soruya bakalım. Bir torbada on tane kırmızı, on iki tane mavi ve sekiz tane de siyah renkte özdeş top bulunuyormuş. Bu torbadan en az kaç top çıkarıldıktan sonra yapılacak rastgele bir çekilişte kırmızı, mavi ve siyah renkli topların çekilme olasılıkları eşit olur diye sorulmuş. Şimdi burada çekilme olasılıklarının eşit olması için eşit olasılıklı olması lazım. Şimdi burada başlangıçta on tane kırmızı topumuz var. on iki tane mavi ve sekiz tane de siyah. Bunların eşit olabilmesi için en az sayıdaki topa göre ayarlamamız lazım diğerlerini. Yani kırmızı toptan iki tane top alırsak artık sekiz tane top kalmış olur. Ve mavi toptan da eğer dört tane top alırsak şu şekilde belirtelim. Siyah top zaten sekiz taneydi. Yani burada şunu söylemek istiyoruz aslında. Kırmızı ve mavi toptan iki ve dört tane top alırsak burada o zaman hepsi eşit olasılıklı olmuş olacak. Yani kırmızı sekiz, mavi sekiz ve siyah sekiz olmuş olacak. O halde burada altı tane topu almamız lazım ki en az buradaki çekilme olasılıkları da birbirine eşit olsun diyebiliriz. Devam edelim.
Şimdi bu sayfada da kesin ve imkansız olayı inceleyeceğiz. Şimdi kesin olay deyince gerçekleşme olasılığı kesin olan olaylara denir. Yani yüzde yüz gerçekleşiyorsa işte bu kesin olaydır diyebiliyoruz ve olasılığını da bir olarak alacağız. İmkansız olaya geldiğimizde ise gerçekleşmesi mümkün olmayan olaylara imkansız olay diyoruz. Yani gerçekleşme olasılığı yüzde sıfır. Olasılığı da sıfır olarak ifade edeceğiz imkansız olay için. Ve burada şu kısım önemli. Bir olayın olma olasılığı sıfır ile bir arasındaki bir sayı ile ifade edilir. Bunu unutmayalım. Şimdi aşağıdaki sorulara gelirsek. Havaya atılan bir zarın üst yüzüne yediden büyük bir sayının gelme durumu. Acaba kesin mi, imkansız mı? Baktığımız zaman zarın bir, iki, üç, dört, beş ve altı yüzü olduğu için burada da birden altıya kadar olan sayılar yazılacak. Yani üst yüzüne yediden büyük bir sayı gelmesi imkansız olay olduğu için o zaman olasılık durumu sıfırdır diyebiliriz. Şimdi geldik alttaki kısma. Yirmi altı ile otuz dört sayıları arasından rastgele seçilen bir doğal sayının tam kare sayı olma olasılığı kesin olay mı, imkansız olay mı, buna bakacağız. Şimdi yirmi altı ile otuz dört sayılarını şu kısma alırsak otuz dörtten sonraki en küçük tam kare sayı otuz altıdır. otuz altı da altının karesidir. Peki yirmi altıdan önceki en büyük tam kare sayı kaçtı? Hatırlayalım, yirmi beşti. yirmi beşte beşin karesi. Burada duralım. Burada neden durduk? Çünkü buradaki tam kare sayılar beşin karesi ve altının karesinden oluşmuş. Yani yirmi altı ile otuz dördün arasına yazabileceğimiz bir tam kare sayı yoktur. O yüzden buradaki olaya da imkansız olay diyeceğiz ve sıfırla göstermiş olacağız. Devam edelim. Olasılık hesaplama kısmına geldik. Şimdi bir olayın olma olasılığını nasıl hesaplayacağız? Öncelikle burada istenilen durum sayısını bilmemiz lazım ve tüm olası durum sayısını da biliyorsak iki sayıyı birbirine oranlayıp buradaki olayın olma olasılığını hesaplayabiliyoruz sayısal olarak. Şimdi aşağıdaki soruya baktığımızda renkleri dışında özdeş dokuz tane kalem arasından rastgele seçilen bir kalemin yeşil renkli olma olasılığı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi olasılık diye yazalım. Olasılık neye eşit olacak bakalım. Şimdi öncelikle tüm olası durumlara baktığımızda burada dokuz tane kalem arasından bir tane kalem seçilecekse dokuz tane durum vardır. Bizim istediğimiz yeşil renkli kalem olma olasılığı olduğu için baktığımız zaman buradaki kalemlerimizde iki tanesinin yeşil renkli olduğunu gördüğümüz için istenilen olası durum sayısını da iki olarak belirteceğiz. Yani buradaki olasılık değerimiz iki bölü dokuz olarak karşımıza çıkacak. İşte bu kadar net bir şekilde bir olayın olma olasılığını hesaplayabiliyoruz. Devam edebiliriz.
Sıradaki sorumuzla devam ediyoruz. Bir kutunun içinde renkleri dışında özdeş dokuz tane kırmızı, altı tane mavi ve belli sayıda mor renkli anahtarlık vardır. Bu kutudan rastgele alınan bir anahtarlığın kırmızı renkli olma olasılığı üç bölü sekizdir. Buna göre kutuda kaç tane mor renkli anahtarlık vardır diye bize soruluyor. Şimdi öncelikle soruda verilenlere baktığımız zaman burada kırmızı renkli anahtarlık dokuz tane verilmiş. Mavi altı tane verilmiş ve mor renkli anahtarlık da ne kadar verildiği bilinmiyor. Biz buna x tane diyelim. Şimdi bu kutudan rastgele alınan bir anahtarlığın da kırmızı renkli olma olasılığı üç bölü sekizmiş. Şimdi öncelikle bu kutuda kaç tane anahtarlık var? Onu hesaplamak için de buradaki sayıları toplamamız lazım. dokuz artı altı artı x diyelim ve topladığımız zaman on beş artı x olduğunu görüyoruz. O halde olasılık dediğimiz kavramda yazıyorduk ve daha sonra istenen bölü tüm durum yapıyorduk. Yani şu şekilde istenen durum bölü tüm durum diyebiliriz. Şimdi buradaki tüm durumu bulduk. on beş artı x. Peki bizim buradaki olasılığımız neydi? Kırmızı renkli olma olasılığıydı. Peki kırmızı ne kadar vardı? Kaç tane vardı kırmızıdan? Baktığımız zaman dokuz tane olduğunu tekrar hatırladık ve bu kısma da istenen duruma da dokuz olarak yazdık. Ve bunun olasılığı hesaplanınca üç bölü sekiz çıkıyormuş. Şimdi buraya dikkat edelim. Burada bir oran görüyoruz aslında. üçün üç katını aldığımızda dokuz. O zaman sekizin de nesini alacağız? üç katını alacağız. Yani sekizin üç katı da buradaki sayıya eşit olacak. sekizin üç katını aldığımızda yirmi dört. O zaman yirmi dört on beş artı x'e eşit olacaksa on beşi karşı tarafa gönderirsek x'in değerini buradan dokuz olarak hesaplamış olacağız. O zaman buradaki anahtarlık sayısı, mor renkli anahtarlık sayısı dokuz tanedir yorumunu yapabiliriz. Devam edelim. Evet, sıradaki sorumuzla devam ediyoruz. Bize aşağıda mavi ve yeşil tahtada sayılar verilmiş ve her bir tahtadan rastgele birer sayı seçilip çarpılıyormuş. Çarpımın sonucunun pozitif tam sayı olma olasılığı kaçtır diye soruluyor. Öncelikle burada olasılık yapacağız. Olasılık yaparken hatırlayalım. Olasılığı nasıl yapıyorduk? İstenen durum bölü tüm durum yapacağız. Şimdi buradaki öncelikle tüm durumu bularak başlayalım. Tüm durum sayısını uzun uzun yazmaktansa şöyle bir kısa yöntemimiz var. O şekilde hesaplayabiliriz. Şimdi burada dört tane sayının olduğunu görüyoruz. Burada da üç tane sayı. dört ile üçü çarparsak toplamda on iki tane olası durum vardır. Tüm durumlar on ikidir diye yorumlayabiliriz. O halde buradaki payda kısmı on iki olacaktır. Biz şimdi istenilen kısmı bulmaya çalışalım.
Şimdi sayıları çarptığımız zaman birer tane seçerek sonucu pozitif tam sayı çıkmasını istiyoruz. Bu istenen durum. Peki kök iki ile çarpacağız sırasıyla, yani kök sekizi, kök on ikiyi, kök on sekizi çarptığımız zaman birlikte düşünelim. Kök iki ile kök sekizi çarparsak eğer kök on altı olacaktır. Kök on altı da kökten dört olarak çıkacak. Bizim istediğimiz pozitif tam sayı olma durumunu sağladı. Geldik kök iki ile kök on sekizi çarpmaya. İkisini çarptığımızda da kök otuz altı oluyor. Kök otuz altı da altı olarak çıktığı için bu da sağladı. Ve buradaki kök iki ile kök on ikiyi çarptığımız zaman kök yirmi dört, kök yirmi dört de kökten çıkamadığı için o zaman buradaki durumumuz sağlamamış oluyor. Yani buradan üç tane durum geldi. Onu belirtmiş olduk. Şimdi şu kısmı silelim. Bir de üç için bakalım. üç ile buradaki köklü sayıları çarptığımız zaman sonucun pozitif tam sayı olma durumu yoktur zaten. O yüzden üçü hiç değerlendirmeyeceğiz bile. Kök üç ile çarpalım bu sefer. Yani kök üç ile kök sekizi çarparsak kök yirmi dört. Bu sağlamadı. Kök üç ile kök on ikiyi çarpalım. Kök otuz altı. Kök otuz altı da altı olarak çıktığı için sağladı. Ve kök üç ile kök on sekizi çarparsak kök elli dört gelir. Bu da kökten tam olarak çıkamaz. Bu da sağlamadı. Şu ana kadar üç tane durumumuz geldi. Son olarak kök beşe baktığımız zaman kök beşi de düşünelim. Kök beş ile kök sekizi çarparsak eğer, yani ikisini çarptığımızda kök kırk çıkamayacak kökten. Kök beş ile kök on ikiyi çarpalım. Bu sefer kök altmış. altmış da kökten çıkamıyor. Kök beş ile kök on sekizi çarptığımızda ise kök doksan olacak. doksan da tam kare bir sayı olmadığı için kökten tam çıkamıyor. O halde bulduğumuz bizim değerlerimiz dört, altı ve altı olarak üç tane farklı durum oluyor istenen durum sayısı. İstenen duruma da üç yazarsak buradaki olasılığımız üç bölü on iki olarak bulunmuş oldu. Bunu sadeleştirebiliriz. bir bölü dört olarak söyleyelim. Hatta yüzde yirmi beş bile diyebiliriz. Buradaki dördü yirmi beş ile genişleterek yüzde yirmi beştir buradaki olasılık diye yorumlayabiliriz. Sıradaki sayfayla devam edelim. Sıradaki sorumuzla devam edelim. Bir ok atma yarışmasında hedef tahtası uzunlukları santimetre cinsinden üzerinde yazılı birbirinden farklı dört dikdörtgenden oluşmaktadır. Yapılan herhangi bir atışta okçunun sarı bölgeyi isabet ettirme olasılığı üç bölü yirmi sekizdir. Buna göre x kaç santimdir diye soruluyor. Şimdi bu tarz soruları yaparken şöyle bir yöntem izliyoruz. Olasılık yazıyoruz. Olasılık dediğimiz kavram neydi? İstenilen durum Bölü tüm durumdu. Biz de şimdi onu bulmaya çalışacağız. Bizden sarı bölgeye isabet ettirme olasılığını üç bölü yirmi sekiz olarak vermiş. Demek ki istenilen bölge sarı bölge. Sarı bölgenin alanına baktığımız zaman üç ile x'i çarparsak üç x olacaktır. Dolayısıyla üç x'i yazalım. Bölü şimdi de tüm durumu bulacağız. Yani tüm alanı bulmaya çalışıyoruz. Tüm alanı bulmak için de buradaki uzunluğu bulabiliriz. dört ile şuradaki biri topladığımızda burası beş santim yapacaktır. Ve bize burayı beş verdiği için şu kısımda üç santimdi. Topladığımız zaman burası da sekiz santim gelmiş oluyor. O halde buradaki alanı hesaplamamız artık çok kolay. Nasıl yapacağız? Yani kenar uzunluklarını çarpacağız. beş artı x de şuradaki kenar uzunluğumuz toplam. Biz bunu sekiz ile çarptığımız zaman toplam alanı bulmuş olacağız. Yani tüm durumu bulmuş olacağız. sekizi burada parantezin içerisine dağıtacağız. Şu şekilde tersten dağıttığımızı düşünelim. sekiz ile beşi çarptık kırk artı sekiz ile x'i çarptık sekiz x. Buradaki toplam alan o zaman kırk artı sekiz x'miş. Getireceğiz buradaki sekiz x artı kırk olarak tüm durum yerine yazacağız. Ve bunu da üç bölü yirmi sekize eşitlediğimiz zaman gerekli sadeleştirme işlemlerini yapalım. üçleri burada götürebiliriz. Ve artık içler dışlar çarpımı yaparsak yirmi sekiz ile x'i çarptığımızda yirmi sekiz x olur. Eşittir sekiz x artı kırka. sekiz x'i de gönderelim diğer tarafa. yirmi x eşittir kırk. X'i de buradan iki olarak bulmuş olacağız. Yani zaten biz burada x'i arıyorduk. Cevabı da iki olarak bulduk. Doğru cevap B seçeneği olacaktır. Evet, sıradaki sorumuzla devam ediyoruz. Ali alt alta yazılmış dört rakamdan oluşan sıralamaları yukarıdan aşağıya, Veli ise aşağıdan yukarı doğru dört basamaklı sayı biçiminde okumaktadır. Aşağıda verilen sıralamayı Ali dört bin yüz otuz iki, Veli ise iki bin üç yüz on dört olarak okuyormuş. Yukarıda verilen sıralamadaki rakamlardan herhangi ikisinin birbiriyle yer değiştirmesiyle elde edilen tüm yeni olası sıralamaları verilen kurala göre tekrar okuyan Ali ile Veli bu sayıların okunuşlarını özdeş kartlara her bir kartta bir sayının okunuşu olacak şekilde yazarak boş bir torbaya atıyorlarmış. Buna göre torbadan rastgele çekilen bir kartın üzerinden iki bin yüz otuz dört yazılı olma olasılığını bizden istiyor. Yani öncelikle biz bize verilen sayıyı yazarak başlayalım. Yani buradaki sayımız dört bin yüz otuz iki sayısı. Peki öncelikle burada iki tane kart yer değiştirecekmiş. Burada birinci ile ikinci kartın yer değiştirdiğini düşünürsek Ali ve Veli buradaki sayıları nasıl okuyacak? Bunu bulmaya çalışalım. Şimdi geldik bu sayıların yer değiştirildiği duruma. Yani sayımız artık şu hale gelmiş olacak. Ve Ali bu sayıyı bin dört yüz otuz iki olarak okurken Veli de iki bin üç yüz kırk bir olarak okuyacak. Çünkü tersten okuyordu.
Daha sonra buradaki bir ve üçüncü kartın yer değiştirdiğini düşünelim. Bu sefer sayımız artık dört ile üçün yer değişimi olacak. Yani üç, bir, dört, iki rakamları olacak ve bu sayıyı biz üç bin yüz kırk iki olarak Ali'nin okuduğunu söyleyeceğiz. Veli'nin de okuduğu sayı iki bin dört yüz on üç olacaktır. Sıra geldi birinci ile dördüncü kartın yer değiştirdiği duruma. Peki bu sefer ne olacak? iki başta dört sonda olacak. bir ile üçün yeri değişmeyecek. O halde buradaki sayıyı Ali iki bin yüz otuz dört olarak okurken Veli de dört bin üç yüz on iki olarak okumuş olacak. Devam ediyoruz. Artık ikinci ile üçüncü kartın yer değiştirdiğini düşünelim. Bu sefer ne olacak? Baştaki ve sondaki kartlar aynen kalacak. Sadece üç ile birin yeri değişmiş olacak. Ve Ali'nin okuduğu sayı dört bin üç yüz on iki olurken Veli de iki bin yüz otuz dört olarak sayıyı okumuş olacak. Devam ediyoruz. iki ile dördüncü kartın yeri değiştiği duruma bakalım. Buradaki dört aynen kalacak. Şurası iki, üç ve bir olmuş olacak. Yani Ali'nin okuduğu sayı dört bin iki yüz otuz bir olurken Veli de bin üç yüz yirmi dört olarak bu sayıyı okumuş olacak. Geldik sona. Artık buradaki şeyden sonra üçüncü ve dördüncü kartımız yer değiştirmiş olacak. Yani dört ile bir aynen kalacak. iki ile üçün yeri değişmiş olacak sadece ve Ali'nin okuduğu sayı da dört bin yüz yirmi üç olurken Veli'nin okuduğu sayı üç bin iki yüz on dört olarak karşımıza çıkıyor. Başka da bir durum kalmamış oldu. Tüm durum sayısına baktığımız zaman burada bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane de buradan gelecek ve toplamdaki durum sayımız on iki olacak. Hatırlarsak olasılık neydi? Biz nasıl buluyorduk olasılığı? Öncelikle olasılık yazalım. Olasılık istenen bölü tüm durumdu. Şimdi biz burada tüm durumları bulduk on iki tane olarak. İstenen duruma baktığımız zaman da rastgele çekilen bir kartın üzerinde iki bin yüz otuz dördün yazılı olmasını istiyoruz. iki bin yüz otuz dörde baktık. Bir tane burada var. Bir tane de burada var. Toplamda iki tane olduğu için istenilen durum sayısı da iki olacak. Burada sadeleştirme işlemi yapacağız. ikiye bölelim ikisini de. bir bölü altı olarak bulmuş olacağız. Yani cevabımız bir bölü altı olarak karşımıza çıktı. Şıklara baktığımızda da doğru cevabın B seçeneği olduğunu görüyoruz. Sıradaki sorumuzla devam edelim. Bir terzi kenarlarının uzunluğu yirmi santimetre olan kare şeklindeki sarı, mavi ve kırmızı kumaş parçalarını şekildeki gibi birleştirerek kenarlarının uzunlukları yüz altmış santim ve iki yüz kırk santim olan dikdörtgen biçiminde bir battaniye dikilecektir. Hangi renk kumaştan kaçar tane kumaş parçasına ihtiyaç olduğunu belirleyen ve bunları önceden hazırlayan terzi bu kumaşları sırasıyla sarı, mavi, kırmızı şeklinde birleştirmiş.
Her sıranın başında ise kaldığı renkten aşağıdaki gibi birleştirmeye devam etmiştir. Verilen kurala göre yedinci sırayı tamamlayan terzi kalan kumaş parçalarını bir torbaya koyup bir süre dinlenmiştir. Terzi işe tekrar başladığında bu torbadan rastgele bir kumaş almıştır. Buna göre terzinin torbadan aldığı kumaşın kırmızı renkli olma olasılığını bizden istiyor. Şimdi öncelikle burada kullanılacak toplam kumaş sayısını bulmak istiyoruz. Baktığımız zaman birinci sıraya kaç tane kumaş kullanabiliriz? yüz altmışı burada yirmiye bölersek eğer sekiz bulmuş oluyoruz. Yani birinci sırada sekiz kumaş var. İkinci sırada da öyle. Peki toplamda kaç tane sıra var? Bunu bulmak için de iki yüz kırkı yirmiye bölmemiz lazım. Çünkü buradaki uzunluklarımız yirmi olarak verilmiş. yirmiye böldüğümüzde de on iki tane sıra olduğunu görüyoruz. Şuraya on iki sıra olarak yazarsak, o halde bir sırada sekiz tane kumaş varsa sekiz ile on ikiyi çarparsak toplamda doksan altı tane kumaş kullanılacak bu şekil için. Peki kaç tanesi kullanılmış? yedinci sıraya kadar geldiği söyleniyordu soruda. O zaman sekiz ile yediyi çarptığımızda da elli altı bulmuş oluyoruz. elli altı tanesini kullandık ve kalan miktarımız da kırk tane olmuş oldu. Buradaki kalan miktar. Daha sonra da bu kalan miktar bir torbaya koyulacak. Şimdi burada kaç tane kırmızı var kumaştan? Ona bakacak olursak onun içinde bir örüntü yakalamaya çalışalım. Şimdi birinci sırada gördüğümüz kadarıyla iki kırmızı var. İkinci sırada üç kırmızı var ve üçüncü sırada da üç kırmızı var ve gördüğümüz kadarıyla yine iki, üç, üç şeklinde devam ediyor. O zaman burada şöyle bir yorumda bulunabiliriz. Şöyle diyelim, üç sırada toplamda iki, üç topladık beş, sonra tekrardan beşi topladık sekiz tane olmuş oluyor. Yani üç sırada eğer biz sekiz tane kırmızı kullanıyorsak toplamda on iki sıramız vardı. on iki sırada kaç tane kırmızı kullanılır diye baktığımızda burada dört katını alırsak sekizin de dört katını aldığımızda otuz iki tane aslında kırmızı kumaş varmış. Peki biz kaç tane kırmızı kumaş kullanmışız? yedi sırada kullandığımız için. O halde her üç sırada sekiz kırmızıysa sekiz kırmızı, sekiz kırmızı artı yedinci sırada da iki tane kırmızı olduğu için buradaki sayıları topladığımızda on sekiz kırmızı elde etmiş oluyoruz. O halde otuz ikiden on sekizi çıkartırsak geriye on dört tane kırmızı kumaşımız kaldı. Peki biz hangi olasılığı istiyoruz? Burada rastgele konulduktan sonra kalan kısımların kırmızı renkli alma olasılığını istiyorduk. O halde olasılık şu şekilde istenilen durum bölü tüm durumda hatırlayacak olursak. İstenilen durum sayısını bulduk. Yani kırmızı olma olasılığı on dört. Peki tüm durum sayısı kaçtı? Kalan kumaşların arasından seçtiğimiz için tüm durumumuz da kırk olacak. Burada gerekli sadeleştirme işlemlerini yaptığımız zaman yedi bölü yirmi olarak bulmuş oluyoruz. Yani şıklara baktığımızda doğru cevap D seçeneği olacaktır. Sıradaki soruyla devam edelim.
Evet, sıradaki sorumuza devam edelim. Sadece basketbol, futbol ve voleybol branşlarının bulunduğu bir kurs merkezinde bulunan yetmiş beş kişinin sayıları aşağıdaki kareli zeminde verilen sütun grafiğinde gösterilmiştir. Kurs merkezine on beş kişi daha kayıt yaptırdığında voleybol, futbol ve basketbol kurslarına kayıt yaptıran kişi sayıları birbirine eşit olmuştur. Buna göre kursa sonradan gelen kişiler arasından seçilen kişinin basketbol kursuna kayıt yaptırmış olma olasılığı kaçtır diye soruluyor. Öncelikle bize verilen tabloya baktığımız zaman voleybol kısmının olduğu kısım bir, iki, üç, dört, beş, altı birimden oluşuyor. Bu kısmı altı x dersek o zaman futbol dört x olur ve buradaki basketbolda beş x olarak olur. Başlangıçta yetmiş beş kişi bulunuyorsa altı x, beş x ve dört x'i topladığımız zaman buradan on beş x gelecektir. on beş x'i de yetmiş beşe eşitleyelim. X'in değerini de buradan beş olarak bulmuş olalım. Yani aslında şunu demek istiyoruz. Başlangıçta voleybolda altı x yani altı çarpı beşten otuz kişi var. Futbolda dört çarpı beşten yirmi kişi ve basketbolda da beş çarpı beşten yirmi beş kişi bulunuyormuş. Şimdi sonradan on beş kişi daha kayıt yaptırdığı zaman bu sefer yetmiş beş ile on beşi topladığımız zaman doksanı elde ediyoruz. Ve burada da voleybol, futbol ve basketbol kurslarına kayıt yaptıran kişi sayısı artık birbirine eşit oluyormuş. Yani doksanı üçe böldüğümüz zaman her birisi otuz kişi olacakmış. Şimdi otuz kişi olması için baktığımızda zaten voleybol otuz kişi. Futbolun da otuz kişi olması için buraya artı on kişinin eklenmesi ve basketbola da artı beş kişinin eklenmesi lazım. Şimdi bize basketbol kursuna kayıt yaptırmış olma olasılığını sorduğu için kursa sonradan gelen kişiler arasından seçilen kişinin, o halde olasılığı yazmaya çalışalım. Olasılık istenilen durum bölü tüm durum olarak yazılıyordu hatırlarsak. Şimdi tüm durumumuz kursa sonradan kişiler. Çünkü bunların arasından seçeceğiz. Sonradan gelen kişi sayısı on beş ve bu on beş kişiden de basketbol kursuna kayıt yaptırmış kişi sayısı da beş kişi olduğu için beşimizi de yerleştirdik. Burada gerekli sadeleştirmeleri yapınca bir bölü üç olarak bulmuş oluyoruz. Yani olasılığımız bir bölü üç olacaktır. Doğru cevap C seçeneği olacaktır.